Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Devran ve Azize çok yakıştı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi son bölümde şok olduk. Devran ve Azize evlendi. Töreden dolayı Devran bu evliliği yapmak zorunda olduğunu açıkladı. Azize ise gerçekleri yavaş yavaş anlayacak ve Devran'a hak vermeye başlayacak. Azize ve Devran bu evliliği formalite olarak yürütecekler. Ama bu evlilik gerçek bir evliliğe dönüşecek. Yani Azize ve Devran birbirlerine aşık olacaklar. Peki Faruk konusu ne olacak? Faruk ise Duygu'yla aşk yaşamaya başlayacak. Yani çiftlerimiz yavaş yavaş belli olacak. Bu aşklar dizimize damga vuracak. Dizimizde senaryo artık İstanbul'a taşınmış olacak. Yani Mardin konusu kapanacak, Devran yavaş yavaş Azize'ye yardım edecek ve onu koruyacak. Azize'ye Devran sahip çıkacak. Cevdet ve Devran'ın arası da iyi olacak. Devran'ın hayat hikayesini yavaş yavaş öğreneceğiz. Azize bunları duyunca şok olacak ve Devran'a yakınlaşacak. Devran ve Azize arasındaki ilk öpücük ise kısa sürede karşımızda olacak. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.